Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalında hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenmişsinizdir. Halil ve Sıla birlikte dışarıda yürüyüş yaparken kameramanlarımız tarafından görüntülendiler değerli izleyicilerim. Sizler için görüntülerden olan özel kareleri topladık. Umarız beğenirsiniz.